Evet, sonunda aradığım yeri buldum. Arkadaşlar şu evin enteresanlığına bakar mısınız? Kapıda bir sürü kayıp ilanı var. Hem de bir değil iki değil sayamadım bile. Ağaçların arasında çok gizli bir yerde. Ben de sarı taksiyle gelmiş gibi yapacağım. Ha, şu an... O ne be? Aa, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Orada karga adam mı? Bizi mi izliyordu? Dur, sanki şu karşıdaki eve taşınıyormuş gibi yapacağım. Aslında amacım tabii ki buraya taşınmak değildi. Ulan bizi takip etmişler buraya kadar ya. Tüh. Evet, şu evden bahsediyorum. Çok enteresan, durun bakalım. Oğlum benim araba ne lan bu? Kutu gibi ufacık. Şu markette satılan şeylere benziyor, arabalara benziyor ya, minnacık. Evet. Bir şey gelmiş mi, gelmemiş. Oho oğlum biz eve böyle mi gireceğiz ya? Şuraya bak. Kim evine böyle girer ya? Bir tane anahtar kullanacaksın. Tahtaları sökeceksin. Böyle bir ev var mı ya? Siz evinize böyle mi giriyorsunuz arkadaşlar? Böyle giren varsa da söylesin yani. Bakalım. Oo, çok işimiz var. Bu nedir ya? Ulan bir tane eşya var ortada, o da eski bir koltuk oğlum. Ayak sesleri duyuyorum sanki burada. Bak bana bakın, elimde çekiç var. Kim var orada? Kimse var mı? Oğlum kendi ayak sesleriymiş ya. Daha dekore edilmemiş. Neyse hiç önemli değil arkadaşlar. Biz bunun için gelmedik buraya. Şuraya. Aha. Ne yapıyor lan öyle?
Hmm.
Şşş, sarılı.
Aa!
Vay Wilson, yine sen çıktın karşımıza ya.
Vay be! Nerelerden nerelerden kaç saattir yolculuk yaptın, gel sana yemek hazırlayayım.
Bana yemek mi hazırlayacaksın? Sen. Oo, hangi dağda kurt öldü?
Acıkmışındır, acıkmışındır. Bakayım evini açtın mı?
Hayır. Ne yapıyorsun hemen ya? Arkadaşlar şu anahtarı almam lazım, durun.
Dur dur. Kolumu gereyim biraz.
Şurada bir anahtar var. Çok iyi almam lazım. Çabuk çabuk. Oğlum niye alamıyorum?
Oo, ben hazırım, ben hazırım.
Dur bir. Dur hareket etme, dur bir şey alacağım. Bir şey yapıyorum, dur. Bir şey deniyorum ha.
Koşturmaya, koşturmaya hazırım.
Aldım be.
Sen hazır mısın?
Hazırım. Oo, antrenman yapıyorsun beni kovalamak için ha. Al bakayım o zaman sana.
Seni niye kovalayayım? Seni kovalasam yemeğe davet etmem.
E tamam, dur yerinde o zaman. Aa, gelmedi galiba, dur. Arkadaşlar bu evde çok bir enteresanlık var. Aha, hani koşmuyordun, peşimden koşuyorsun seni.
Spor yapıyorum oğlum ben, spor.
Sahtekar. Aha, bu arka kapının anahtarıymış. Senin de garajınmış. Ne arka kapısı? Gelecek mi acaba? Dur saklanalım.
Allah Allah, spor yapmamıza da karışıyorlar ya.
Gelmedi. Spor yap.
Sağlık ve spor.
Spor iyidir, yap.
Heh.
Ama peşimi bırak.
Dar burası, dar.
Evet. Nereye gidiyor? Bak. Ha, kapıyı da <laughs> arkadaşlar ona doğru açınca oradan geçemedi galiba. Evet. Burada ne gizleniyor arkadaşlar? Bunu hemen çözmemiz gerekiyor. Şu da lazım olabilir her an. Aa, orada o ne ya orada? Bu ne oğlum? Pompalı tüfek mi? Dekorasyon oyuncakmış lan o. Al bakayım şunu.
Ha. Geri geldin ha.
Oyuncakmış o. Pompalı tüfeğin ne işi var orada? He, mantar tabancasını modifiye mi ettin? Aha, nereden çıktı?
Mantar.
Aha.
İşte mantar tabancası, mantar dediğim mantar tabancası. Onu pompalıya çevirmiş ama alamadım abi. O kullanılan bir şey değil bu. Şu karga nerede karga? Karga adam nerede? Vallahi arkamdan ben gördüm. Hayal mi gördüm ya? Arkadaşlar siz de gördünüz değil mi? Aha karga adam karga olmuş. Direkt karga olmuş. Arkadaşlar şu girişe bakar mısınız ya? Oğlum çok korkunç ya. Bir sürü kayıp ilanı var. Wilson dayı. O kayıp ilanları nedir ya?
Bilmem, karga adam dediğin nedir? Hangi ayaksın? Kargadan adam mı olur?
Ya kıyafet var ya, o bir tane karga kıyafeti giymiş adam. Sen de O değil ya.
Şu karga mı?
Şuradaki resimler ne ya? Kayıp ilanları. He?
Tablo astım, güzel mi?
Vallahi güzel güzel falan değil. Onları Lan bizi korkutmak için yapıyorsan avucunu yalarsın.
Dışarıda buldum.
Biz hayatta korkmayız değil mi arkadaşlar? Wilson'dan korkan var mı ya? Korkan varsa yorumlara korkuyorum desin, Wilson çok mutlu olur ha. Hop al bakayım.
Wilson'dan korkmayın.
Senden kim korkar oğlum? Şu tipe bakar mısın ya?
Ama çok fena korkuturum ha.
Nasıl korkutacaksın? Aa çıkamadım şuna ha. Nasıl yapacaksın o işi? Anlatsana bir.
Gece kabusunuz olurum, rüyalarınıza girerim.
Ha, Chucky misin oğlum sen?
Kapınıza tuzak kurarım.
Chucky mi oldun?
Size bodruma kilitlerim.
Onlar yaptığın şeyler zaten bak bu.
Çaki ne ya? Neyi çakayım? Tamam işte, çivi.
Oğlum sen Chucky'yi tanımıyor musun?
Çivileri çakarım.
Yok be ya. Şu korkunç bir oyuncak var ya Chucky. Chucky de bilmiyor oğlum, ne cahilsin ya. Oğlum cahil geldin cahil gideceksin ya.
Benden korkuncunu tanımadım daha.
Senden korkunç bu. Oğlum senden kim korkar ya? Ben senin evine bir Chucky'yi salayım da bir gün. Gör gününü.
Çaki dediğin oyuncak bebek ya.
He. Sana tamam, seni Chucky ile tanıştıracağım lan. Chucky'ye bu kadar şey yaptın ya. Onlara da söyleyeceğim, Chucky'ye diyeceğim bak seni böyle.
Ben de arkadaş olurum onunla. Arkadaşlarına bir şey yapmıyor.
Arkadaşlara ha. Arkadaş olursan evet.
Tanımaz mıyım Chucky? O benim arkadaşım.
He hemen tırstı arkadaşlar. Arkadaşım dedi hemen var ya. Şimdi dur bakalım biz abi şu mutfaktaki duvarda da bir sürü resim var ya. Oğlum bunlar gerçekten ha burası çok hani Wilson böyle şey olduğuna bakmayın burası. Lan ne yaptın?
Tuzağa düştük.
E kendi tuzağın bu. Oha üstünden atladı yakaladı. Nasıl oldu lan o? Böyle konuştuğumuza bakmayın arkadaşlar. Burası pek tekin bir yer değil.
Konuştuğumuza bakamazlar, dinleyebilirler.
Ya bir dur ya. Görevi başaramazsak biz de herhalde sonumuz öyle olacak. Dur bakalım.
Kaç para alıyorsun?
Neyden?
Görevden.
Görevden mi? Biz görevden para almayız koçum. Halen... Oğlum ben niye bu kadar yavaşım ya arkadaşlar? Koşmaya çalışıyorum hala yavaşım ya.
Sağlıklı beslenmiyorsun galiba.
Evet sen her gün spor yapıyorsun. Helal olsun bak, takdir ediyorum seni ha.
Sporda yapıyorum, sağlıklı da besleniyorum.
Evet lan ne göbek var ne bir şey var, adama bak. Bizde göbek var, burun var, her şey var. Aa şuraya, oha ağacın dalına kamera koydu lan. Oğlum ilk defa görüyorum böyle bir şey. Yaprakta duruyor şu anda. Ya imkansızı başardım aslında, orada kameram olur ya. Dur alacağım onu. Hop.
Alamıyorum ben. Ha böyle zıplamaya gerek yokmuş. Dur gitsin abi şu. Heh. Evet şuraya bir girelim artık ya. Ne var burada? Ha mutfağa bak şimdi, dur şuralara bakalım bir. Ya hemen nereden gördü ya? Dışarıda dolaşıyordu bu. Al bakayım şunu sen.
Dışarıda dolaşırım, içeride de dolaşırım.
Arkadaş sen. Dur ya dur. Abi kaç tur attım. Lan boşa atmışız oğlum peşin. Aa bu taraftaymış lan, nasıl tuzak kurdu be.
Vay be.
Evin rengini seçerken çok düşündün mü? O ne be, açık pembe garip bir şey. Yavru ağzı mı ne bu anladı? Lila mı? Ne lilası be? Şöyle geçelim abi, dur benim bir yere çıkmam lazım. Nereye? Allah şurada. Heh, üst kata çıkan bir yer varmış. Aa bunu bulduğum iyi oldu be. Oh arkadaşlar üst kata çıktım be. Ve benim çıktığımı görmedi. Oo burada ateş yanıyor. Tahtalar, odunlar. Bakalım burada neler oluyor. Resimler siyah beyaz, bu da kırmızı. Oğlum niye her şey garip burada ya? Vallahi bu ev dış görünüşü korkunç ama pek de içeride öyle bir durum yok. Dur bakalım abi, çözeceğiz bu olayı. Bu olayı çözeceğiz. Odun mu atalım ateşe? Dur şu kapının önünü buraya gelmiyor ha, ilginç. Bak buradan çekiniyor galiba, dur bakayım. Aa yangın söndürme tüpü. Alabiliyor muyuz? Aa bunlar arkadaşlar. Hello Neighbor 2'nin ilk çıktığı oyunlarda şeydi ya. Onunla yere püskürtünce uçabiliyorduk onunla ha. Tüh. Alamadık ama bu sefer. Dur kapıdan gelmesin. Abi şunu şuradan çıkarmanın bir yolu yok mu ya? Abi arkadaşlar nasıl çıkaracağız bunu ya? Söyleyin hadi. Neyse biz üst kata çıkacağız. Aa, sandalyenin kırılmış. Kırayım mı lan şunu? Kıramadım. Olmadı. Şimdi. Aa şu vazonun içinde bir şey çıkabilir. Kıralım mı? Yok be, hiçbir şey çıkmadı. Aman parçalarına basmayayım ya, keskin vallahi. Aman sakata gelmeyelim. Vay o ne? Ayı ateşe at. Ayıyı ateşe atma. Ayı ateşe atınca anahtar veriyormuş. Ben tablo attım ama. Ateşi söndürmeyelim abi. Ateş canlı kalsın. Şuraları temizleyelim. Ayıyı bulacağız şimdi. Ayı nerede? Ayıyı bulursak bize sarı anahtarı verecekmiş. Bu nasıl puzzle oğlum ya? Ateşe oyuncak at, sana şey versin dur. Aa, kapının önünde olamaz. Lan nereden geldim be?
Aa!
Tam da kapının önüne denk geldi. Tüh.
Vay be. Kapının önünde saklanıyormuş.
Hemen de anladı be. Çok zeki. Gel buraya al bu bebeği.
Hemen de saklanıyorsun ya.
Abi ben daha hiçbir şey bulamadım ya. Dur çok... Ya abi her yer çok dar. Nasıl bulayım ya? Bak iki tur attım hala. Nereye gitti o? Aa buradan geliyor. Olamaz, sıkıştım buraya. Vallahi sıkıştım ha.
Şunu bir al abi. Şimdi bence arabanın anahtarı gerekiyor. Aha dur. Şuradan dışarı çıktı. Heh, kameraları hemen. Abi şunu alsam çok eğlenceli olurdu ya. Aa, şunu aldım, dur. Dur bir dur bir dur.
Bak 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 bak.
Lan bütün kapıları kendi üstüme... Neye bakayım?
Bütün kapıları açmış. Hiçbir şey işe yaramadı.
Vallahi kendime engel yaptım.
Engel mi yaptın, set mi kurdun, ne yaptın?
Bilmiyorum ha. Şu arka tarafa açtım, çok iyi oldu.
Arka tarafı mı açtın?
Evet evet, yukarı çıkıyorum. Çok çok yavaş çıkıyorum oğlum ben ya. Bu ne?
Düşersen karışmam.
Aa, orada bir resim var ha. O modu yapan çocuk. Düşersen karışmaz mısın? Oğlum burada ne var ya? Aa, iki tane karga var. Bu kargaları ne yapacağız? Aa, şu anahtarı mı düşüreceğiz? Ağzında anahtar yok mu onun? Bir şey var sanki. Aa, yeşil anahtar ağzında tutuyor. O ne? Karganın ağzından anahtar aldık yine. Çatıda dolaşıyoruz. Oğlum bayağı yüksekmiş ha. Orada bir baca gibi bir şey gördüm. Aa, nasıl ineceğiz abi şimdi? Şuraya inebilecek bir yer var mı? Gel. İki sevimli karga. Wilson dediği gibi o karga adam gördüm zannettim, demek ki onlar kargaymış ha. Ben yanlış görmüşüm. Şuraya atlayabiliyor muyuz? Heh. Burada kırık bir yer gördüm ama gireriz dedik, giremedik. Aa, aynı anda. Lan kapının arkasından nasıl yakaladı?
Aha!
Aynı anda iki anahtarı tutuyorum şu anda. Bu yeşil anahtarı biliyorum nereye açtın abi. Şu mutfaktaki yeri açıyor. Ama şurada. Bunu neyle açacağız abi? Aa, bu maymuncukla açılacak. Ha, sarı anahtar diye bir şey yok belki de. Maymuncukla açacağız, tamam. Abi kaç tane kamera koymuş şuraya bak ya. Her köşeye ve yeni kamera bunlar ha.
He?
Kafasına attım bir tane. Lan parayı nereden buldun? Yeni kameralar almışsın.
Kameraları kopartıyor. Ne istiyorsun kameradan? Ne yaptı sana?
Çünkü beni izliyorsun.
Ben izlemiyorum, kamera izliyor.
Ya. Gel buraya gel. Oo, çok güzel tuzağa düşüyorsun.
Ay!
Ne kadar güzel tuzağa düşüyorsun anlatamam. Şunları etkisiz hale getirelim abi. Koş bak şurada da var ya. Bunu açtık tamam şu. Burada neler var abi? Hop. Gelmedi. Aa, araba anahtarı var, dur dur dur. Alayım alayım alayım. Dur abi çabuk. Allah. Lan köşede sıkıştım ya.
Hey!
Bak hemen garaja gidiyor ya. Biliyor oraya gideceğimi.
Kıyıda köşede yakalar be. Kıstırırım seni.
Evet öyle oldu. Aa, bir gün var ya şu kameraların hepsini söküp söküp benim evimin önüne götüreceğim. Kaç tane. Aa, böyle bir challenge yapabiliriz. Kaç tane kamera döşediğini görürüz.
Kaç tane?
Vallahi sayamadım. O koydukların hepsini ben söküp eve götürsem var ya. Hurdasından böyle deli para yaparım ha.
Hadi bakalım, alsana yeni video.
Al bakayım bunu. Abi hemen şu maymuncu almam lazım. Çabuk çabuk. Hop buradan aldım, şuradan kaç.
Hadi hadi.
Ya lan gözüne girecek oğlum, dur. Maymuncuk böyle bir şey işte.
Aa, açamadım. Vallahi açamadım.
Ha, iyi oldu. Yoksa basardım.
Ya göre göre nasıl basıyorsun ha? Anlamış değilim ben.
Koştururken oluyor.
Hadi git buradan. Hadi.
Gidiyorum o tarafa. Arkamdasın biliyorum.
He.
Şimdi gideceğim.
Yak. Ensende hissediyor musun nefesimi?
Girme içeri.
Nedenmiş o? Dur bakayım. Bak mutfağa gidiyor. Bak ya. Nereye gitmek istesem hemen oraya. Bak garajda işim olsa hemen oraya gidiyor. Mutfakta işim var şu anda. Bu elimdeki nereye atacaktı? Ha? Vesinay bu nereye atacaktı? Söyle bakayım.
Oraya işte sarı anahtarı.
Emin misin? Bu bir tuzak olmasın bana. Ha? Senin olayını çözeceğim şimdi bakayım.
Hadi gel.
Ne saklıyorsun orada bulacağız bakalım.
Ne saklayacağım?
Vallahi bilemiyorum.
Ben de bilmiyorum ne sakladığımı.
Bana mı soruyorsun lan? Allah'ım yarabbim ya. Şunu bir kullanamadık be. Git git git, nereye gidiyor acaba?
İşte böyle eğlence olmuyor ki sürekli yakalanıyor ya.
Sen bir git. Heh, şuraya açacağız galiba.
Kendini korumayı bilmiyorsun.
Aa, lan bu değil, bu değil ya. Kafa karıştı yine. Heh, burayı açtık. Evet, üst katta bütün eşyalar garip böyle şey yani. Sanki yeni taşınmış ya da buradan taşınacak gibi. Evet, bir oda daha buldum. Burası onun yatak odası. Her yerde şu kayıp resimleri var ya. Aa, ayıyı aldım bu arada. Ayı bizim için bir anahtar. Başka? Vay, Wilson'da kitap mı okuyormuş acaba? Şunları da bir indireyim aşağı. Lan televizyonu yamulttuk, anlayacak şimdi. Burada ne var abi? Bir oda kaldı sadece, bu da banyoymuş. Oo, havlularına falan bak. Hemen gidelim abi, şu elimizdeki ayıyı bir anahtara çevirelim. Neydi orası? Şöyle mi atıyoruz abi? Aa, atamadık mı içine? Tam ateş atamadık, şu var çünkü. Evet, aynen böyle yapacağız. At abi içine. Gerçekten doğru mu yanlış mı anlayacağız şimdi. Dur, ateşe de çok yaklaşamıyorum. Hop atıyorum. Oha, gerçekten anahtara dönüştü oğlum. Bu nasıl bir sihirbazlıktır ya. İllüzyona bak. Abi hemen koşup hemen anahtarı kullanacağız. Evet arkadaşlar. Bundan sonraki macerayı sonra bakacağız duruma. Görüşürüz. Hoşçakalın.